Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşları ve tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat! Sönmez bu Kırklareli Ülkü Ocakları İl Başkan Yardımcımız Ahmet Yıldırım basın açıklamasını gerçekleştirecektir.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, İl Kadın Kolları Başkanı, Merkez İlçe Başkanı, sivil toplum kuruluşlarının değerli üyeleri, güzide basınımız, emniyet güçlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Faruk abi. Faruk abi. Kamera çekiyorum abi, öndesin.
7 Haziran seçimlerinden sonra başlayan süreç, bugün itibariyle Iğdır, Tunceli, Hakkari'de gerçekleştirilen hain saldırılarla beraber onlarca vatan evladımızın şehit olmasıyla devam etmektedir. Aziz vatanımızın dört bir yanı keder, hüzün ve yasa boğulmuş, analar evlatlarını, kadınlar eşlerini ve çocuklar babalarını kaybetmişlerdir. Varlık sebebi bu ülkeyi bölmek, kardeş kavgası çıkarmak olan eli kanlı terör örgütü fıtratının gereği bugün de sergilemektedir. Aşağılık katiller taşeronluğunu yaptığı karanlık odakların kanlı emellerine hizmet etmekte, vazife başındaki askerlerimize ve polislerimize alçakça pusu kurmakta, bu gözü dönmüş it sürüsü teröristler hakkını savunduğunu iddia ettiği bölge halkını dahi katletmekten geri durmamaktadır. 7 Haziran genel seçimlerinden sonra korucular bölgemizden defolsun diyen terör örgütünün siyasi uzantısı da bu süreçte kimlere hizmet ettiğini bir defa ortaya koymuştur. Barış söylemleriyle ortaya çıkıp çatışma ortamını körükleyen malum siyasi parti bu düşünce yapısıyla ve terör destekleyen tavırlarıyla kaç oy alırsa alsın Türk milliyetçileri için yok hükmündedir. Boş hayalleri ve zehirli fikirleriyle birlikte yok olmaya mahkumdur. İnanıyoruz ki milletimiz birlik ve beraberliğe olan inancıyla bu zihniyete asla geçit vermeyecek, yüce Yaradan da onlara kahhar sıfatıyla muamele edecektir. Terörü bu şekilde azdıran ve aziz milletimizin başına yeniden musallat eden sürecin PKK açılımı süreci olduğunu, bu süreçte bölücü hainlerin güç kazandığını daha önce de defalarca vurguladık. Son olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldığı bir televizyon programında eli kanlı örgütü kastederek çözüm sürecinde silah stoklamıştır şeklinde ifadesiyle terörist elebaşı Öcalan'la birlikte mimarı olduğu sürecin ülkemizi getirdiği noktayı itiraf etmiştir.
Açılım süreci adını verdikleri ihanet sürecinde eli kanlı terör örgütü devleti yönetenlerin ihanet ve gafletinden faydalanarak alan hakimiyetini güçlendirmiş, şehirlerde silah ve mühimmatlarıyla beraber konuşlanarak eylem gücünü artırmaya yönelmiştir. Oslo görüşmeleri çerçevesinde devleti yönetenlerin terör örgütünün güç kazanmasından haberdar olduğunu anladığımız bu süreçte güvenlik güçlerimizin elleri kolları bağlanmış, operasyon yetkileri elinden alınmıştır. Asker ve polisimiz basiretsiz ve yalaka mülki amirlerin emri altında etkisiz hale getirilmiştir. Gelinen noktada mahalle yanarken birileri saçlarını tararmış misali iktidar mensupları ve yandaşları hatalarını anlamak ve derhal geri dönmek yerine yüzsüzce ve adeta milletimizle alay ederek suçu sağa sola atmakta, memleket yangın yerine dönmüşken sarayın akıbeti, seçimin akıbetine odaklanarak kara ve kirli propagandalarına devam etmektedirler. İktidar mensuplarını ve beslemelerini ve yandaşlarını açık bir şekilde uyarıyoruz. Terör eylemlerini gerçekleştiren kahpeler kadar sizin de suçlu olduğunuzu biliyoruz. PKK elebaşısı, bebek katili Öcalan'a metiyeler dizdiğiniz, Habur'da teröristleri çiçeklerle karşıladığınız, Oslo'da pazarlık kurduğunuz günleri Dolmabahçe'deki mütabakatınızı unutmadık. Unutmayacağız ve unutturmayacağız. Her birinizin kim olduğunu, nereden nasıl peyda olduğunu, hangi karanlık yataklarda düşüp kalktığınızı biliyoruz. Gün oldu solcu, gün oldu liberal, gün oldu siyasal İslamcı oldunuz. Ancak bu millete ihanetiniz hiç bitmedi. Artık tercihinizi yapacaksınız. Ya adam gibi ekmeğinizi yediğiniz millete layık olun ya da bu ülkede size huzur ve mutluluğun haram ol gerçeğine kendinizi hazırlayın. Aziz Kırklareli halkı, terörü telin etmek ve aziz şehitlerimizin hatırasını yad etmek için düzenlediğimiz bu programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ve elinde hiçbir silah olmasa o ülkücü bu ihanete boyun eğmez. Şehitlerin ardından dua etmeyi bir vazife olarak telakki eder. Vatan ve Allah yolunda can veren tüm şehitlerimize rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyoruz. Rabbim bizleri de şehitlerimizin şefaatine nail eylesin. Amin. Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir konuya da açıklık getirmek istiyorum il başkanımın yanında. Bunun ülkücü hareketle hiçbir alakası yoktur. Ülkü ocakları bu konunun tamamıyla dışındadır. Provokasyonlara dahil olmayacaktır. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sami.
Ölmez, vatan bölünmez.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez.